Sen, sen sormayacaksın, biliyorum. Ama ben yine de, yine de söylüyorum. İyiyim. Her ne kadar gidişinle beraber terk etse de gülümseyişim beni, ben iyiyim. Seninle beraber hayallerim de gitti. Terk etti beni umutlarım. Vazgeçti yarınlarım. Kısalmış olsa da bu kısacık hayatım, ben yine de, yine de iyiyim. Nedendir bilmiyorum. Sen gittiğinden bu yana çorbamda tuzum eksik, bardakta suyum. Gittiğinden bu yana fırından çıkmış sıcacık ekmeğin kokusu eksik. Çayın demi, sigaranın dumanı, ateşin be, ateşin alevi eksik. Ama yine de, yine de iyiyim ben. Gidişinle beraber terk edilişler de başladı. Birer birer. Gözyaşlarım terk etti önce gözlerimi. Sonra ruhum bedenimi, aklım fikrimi terk etse de yüreğim beni, ben yine de, yine de iyiyim. Sen gittin diye güneş güne küstü, gece yıldıza, gül bülbüle küstü, yağmur toprağa. Gittin diye kalem kağıda küstü, şair aşka. Sen gittin diye ben bile küstüm kendime. Ama yine de, yine de iyiyim işte. Yalan değil. Gelirsin diye bekledim birkaç gece. Gelmediğini görünce ben de terk ettim kendimi. Sessizce. Evet, sen gittin diye eksildi her şey. Ama eksik olsa da hayatın bütün tadı eksikliğini hissettirtmiyor işte. Yalnızlığın bıraktığı acı.
Sen, sen sormayacaksın biliyorum. Ama ben yine de, yine de söylüyorum. İyiyim. Acılar içinde yanan bir beden ne kadar iyi ise o kadar iyiyim. Son nefesini veren bir yürek ne kadar iyi ise işte ben o kadar, o kadar iyiyim.